Girsene, çekinme. Neden çekiniyorsun ki? Dört gün sonra bu odada hep benimlesin. Biliyorsun. Hala imzalamadın değil mi? O halde tebrik ederim gelin hanım.
Rudra Pratap Ranavat. Sen nasıl bir kızla evleneceğini hayal ediyordun? Mutlaka rüyalarına giren biri olmuştur. Her şeyiyle sana çok benzeyen bir kız. Ya da belki hiç benzemeyen. Belki çok konuşan biriydi. Ya da belki hiç konuşmuyordu. Gözleri iri mi küçük mü? Yüksek sesle mi gülüyor yoksa gülümsüyor mu?
Sus! Ne saçmalıyorsun sen?
Onu nasıl tarif edersin peki? Mutlaka belli tercihlerin olmalı. Onunla ilgili hayallerin vardır değil mi? Bir erkek nefret ettiği bir kızla neden ille evlenmek ister ki?
Biliyorum. Yine akıl oyunlarına başladın değil mi? İnsanın içinde hem iyilik vardır hem de kötülük. Benimle bunca zaman geçirdin. Hala anlayamadın demek. Benim içimdeki iyilik bir yerlerde uyumuyor. Çoktan öldü. Bir ölüyü diriltemezsin.
Lütfen benimle evlenerek kendi hayatını da böyle mahvetme.
Beni neden kurtarmıyorsun o zaman? İmzala.
Köyümde yaşayanların hayatlarını mı mahvedeyim? Neden bir yalanı tercih edeyim?
Tamam, tercih etme o zaman. Dört gün sonra düğün alayında görüşürüz. Sen benim hayallerimi bırak. Kendi özgürlük ve yeni bir hayat kurma hayallerinle şimdiden vedalaş. Kuma göm o hayallerini, kızgın kumlara.
Benim hayallerim çoktan sınır çizgisinin oradaki kumlara gömüldü. Hayatım gömüldü oraya. Yeni bir hayat hayali kuran Parvati oracıkta öldü, kumlara gömüldü. Biliyor musun, benim hayalim iki erkek çocuğumun olmasıydı.
Git artık buradan.
Peki, seninle evlenmeyi kabul ediyorum.
Kaderime razı olacağım. Madem Allah bana böyle bir yazı yazmış, öyle olsun. Peki sen mutlu olabilecek misin? Ya baban ne olacak? Baban aldığın bu kararı onaylayacak mı?
Yeter, kes saçmalamayı. Ya belgeleri imzalarsın ya da evleniriz. Gir şuraya.
Ne yapıyorsun sen? Bırak beni. Bırak.
Bir kocam, seven bir kocam, ne yapıyorsa onu yapıyorum. Kafanda bir sürü soru var değil mi? Bu evlilikle ilgili. Şimdi benim bir sorum var. Hayallerindeki böyle bir aşk mı? Böyle sevgi dolu bir ilişki. Gerçekten istediğim bu mu?
Bırak. Bırak beni. Bırak.
Şşş. Kımıldama. Paro.
Sakın yapma.
Şşş. Çay? Hala cevap vermedin. Böyle bir evlilik mi istiyorsun?
Sana bir soru sordum. Cevap ver. Sen böyle bir evlilik mi istiyorsun?
Evlilik konusunu daha önce de konuştuk. Ama kastettiğim bu değildi.
Evet, biliyorum.
Aslında bu evliliği sen de istemiyorsun. Biliyorum çünkü... Çünkü benden nefret ediyorsun. Bu benim için olduğu kadar senin için de büyük bir ceza. Bir ceza. Büyük bir ceza.
Evet öyle. Bu gerçekten de bir ceza. Ama eşit değiliz. Bu evlilik senin için acının, öfkenin, nefretin, sıkıntının kapılarını açacak, öyle değil mi? Ama ben, ben bunların hepsine alışığım. Senin dostun bir kelebek. Benim dostumsa öfke. Çıkarken kapıyı kapatırsan sevinirim.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ।
Bugün hava bir anda değişti gibi, siz ne dersiniz? Rüzgar bile yön değiştirdi.
Gel Rudra. Adağı senin teslim etmen gerekiyor.
Durun. Böyle olmaz. Biliyorsun birkaç gün sonra evlenmiş olacaksın. Bazı ritüellerle ilgili özel durumlar var, öyle değil mi? Mesela bu ritüelin hem damadın hem de gelinin evinde yapılması lazım. Ama tabii gelin hanım burada bizimle kalıyor. Neden bu bölümü birlikte gerçekleştirmiyorsunuz? Birlikte dua edin, bence çok da güzel olur. Evliliğinizin önüne çıkabilecek tüm engellere karşı dua edin. Öyle değil mi efendim?
Evet, bence çok haklısınız. Nişanı çoktan aralarında halletmişlerdi değil mi? Bugün sadece hürmet törenini yapacağız ve çiftin mutluluğu için dualarımızı okuyacağız. Tabii bütün aile üyeleri hazırsa. Otur yavrum. Bay Ranavat, Rudra'nın alnına sürün.
Bir dakika. Yenge, bunu bir tek sizin yapmanız doğru olur. Öyle değil mi?
Rudra oğlum, seni B S D'de önemli bir konuda eğitmediler mi? İncir çekirdeğini doldurmayan tartışmaları kazanmak, kazanmak değildir. Önemli olan sonunda kimin galip geldiğidir. Son imzayı her zaman düşman nefesiyle atar. Gerisi önemsizdir.
Ben eğitimimi tamamladım. Ve orada şunu da öğrettiler. Bazen küçük ve önemsiz tartışmalar düşmanı öyle bir noktaya getirir ki son çarpışma anına geldiğinde güçleri tükenmiş olur.
Sevgili oğlum, benim silaha ihtiyacım yok.
Damada bir hediye vermek isteyen varsa buyursun lütfen. Ayağa kalkalım.
Rudra oğlum, ben hayatım boyunca tüm özel anlarda, her kutlamada senin yanında olmak istedim. Ama bir gün böyle bir şey yaşayacağımızı hiçbir zaman... Bu Ravanat ailesinin ata yadigarı kılıcı. Her zaman ailenin en büyük oğluna verilir. Sonra o da en büyük oğluna verir. Bu gelenek böyle nesilden nesile bugünlere geldi. Aslında onun şu anda abimde olması gerekirdi. Ama o Jaipur'dan giderken kılıcını burada bıraktı. Oğlum, bu kılıcın hakkını vermen için kınından çıkarman gerekiyor. Hadi. Bu özel kılıcı sadece hayatta en değer verdiğin insanları korumak için kullanman gerekiyor. Onların iyiliği için düşmanın kafasını kesmekten çekinme. Ama onu sakın yanlışlıkla bile zayıf ve çaresiz birine karşı kullanma. Bundan hep kaçın oğlum.
Kardeşim, bunlar Rudra'nın annesine ait. Ama bundan böyle senindir kızım.
Ne oluyor Ranavat?
Geleneklerden haberin yok mu? Söylesene oğlum. Al oğlum. Büyüklerin hediyeleri reddedilmez.
Abi hayret. Karının takılarına bunca yıl böyle gözün gibi bakman ne kadar... Yani kardeşimin diyecektim. Gerçekten çok iyi yapmışsın. Giderken yanına almamış demek.
Kardeşim zaten hep çok zevkli bir kızdı, değil mi? Efendim, kardeşim burada değil ama Parvati yine de onun takılarını takabilir, öyle değil mi? O burada olmasa bile hayır duasını almış sayılacaktır böylece.
Böyle bir şeye gerek yok.
Ben sana değil konuğumuza sordum canım.
Bunda kesinlikle haklısınız. Lütfen kızım, takıları kabul et.
Gelin hanım, Rudra'nın nişanlısının süslenmesine yardım et kızım. Onu yalnız bırakma. Ah, ne kadar da güzel oldun. Kız kardeşime ne kadar da benzedin.
Oturalım. Pekala kızım, lambayı sen de tut lütfen. Elinizi birleştirin lütfen. Bu geleneği de tamamlamış olduk.
Dur. Beni neden inatla dinlemiyorsun? Neden böyle yapıyorsun Paro?
Bana Paro demezsen sevinirim.
Neden? Senin adın bu değil mi? Paro?
Sen öyle çağıramazsın. Bana böyle hitap etmeye hakkın yok.
Artık bal gibi hakkım var. Çok yakında karım olacaksın.
Yeter. Tek kelime daha etme.
Öyle olsun bakalım. Ben senin gibi eski kafalı değilim. Sen bana her zaman adımla hitap edebilirsin. Rudra. Yoksa canavar demeyi mi tercih edeceksin? İnan bana benim için hiçbir önemi yok. Böyle sözler bile senden güzel geliyor.
Dokunma bana.
Sana dokunmaya meraklı değilim. Bunu boynundan çıkarmaya çalışıyordun değil mi? Ben de müstakbel karıma kendimce bir hediye verecektim. Bileğine uyacaktır. Çünkü bileğinin ölçüsünü zaten iyi biliyorum.
Bilirsin tabii. Ne de olsa kaç kere hoyratça büküp durdun değil mi?
Kımıldama. Kımıldarsan kırılabilirler. Hem canın da yanar. Bırak da lütfen müstakbel kocan takmana yardımcı olsun. Evli olmak böyle bir şey. Düşünsene. Sen bana nasıl bir hediye vermiş olacaksın?
Rudra oğlum, Parvati kızım. Böyle şeyleri evin orta yerinde yapmak doğru değil. Rudra erkek. Erkekler biraz yaramaz olur. Bunu biliyorsundur diye düşünmüştüm. İyi de Parvati, kızım teyzen sana bunu bu zamana kadar hiç mi öğretmedi?
Yenge, biz iki genç insanız. Çok yakında da evleneceğiz. Kendimizi kaptırabiliriz. İnsanın kalbi temiz olduktan sonra böyle şeylerin ne önemi var? Kiminin kalbi fesat olup görmeye dayanamıyorsa odasına girer, kapısını kapatır. Hem biz burada yalnız olduğumuzu sanıyorduk yenge ama senin bu saatte evde böyle casus gibi dolaşacağın aklımıza gelmedi tabii ki.
<laughs> Harika, harika. Neyse. Aslında ben Parvati'ye bir şey söylemek için beklemiştim. Yarın düğün öncesi bir törenimiz var. Sonra da hep birlikte düğün konvoyunu hazırlayacağız.
Konvoy mu?
Evet. Aa, ama tabii ya, sen hiç düğün görmedin ki nereden bileceksin? Konvoyu burada başlatacağız. Hanımlar dans edip şarkı söyleyecek. Hep birlikte eğleneceğiz.
Bu köyde öyle mi?
Evet. Ne oldu? Bugüne dek görülmemiş bir düğün isterim diye kendin söylemiştin. Çok görkemli bir düğün isterim demiştin. Üstelik bütün ritüeller de tek tek yapılsın istemiştin.
Parvati, hadi bir an önce yat uykunu al kızım. Sabah erkenden kalkman gerekecek. Rudra oğlum, iyi geceler. Sen de güzelce uyu. Yarın için iyice dinlenmiş olmalısın.
O konvoyda olmamı istemiyorsun değil mi?
Hayır. Bir bahane düşün.
Hayır.
Ne?
Bahane falan düşünmeyeceğim. O konvoya katılacağım.
दिल की धड़कन सूनी सूनी।